Sevgili Samandağ Bıldırcın takipçilerimiz, tavuk neden yumurtlamaz adlı bir video çekimine karar verdik. Sizlerle bu konuyu ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Şimdi e, bu yukarıdaki kümeste bu çekimi yapıyoruz. Aslında aşağıda daha kalabalık hem de karışık bir sürü var orada. Daha iyi olurdu ama ilerideki günlerde inşallah farklı bir konuda farklı bir şekilde çekeriz o videoyu. Şimdi tavuk neden yumurtlamaz? Arkadaşlar şöyle bir sebepten gelelim. Bugün kış aylarındayız. Bugün Kasım ayının sonlarındayız. Şimdi Aralık da geliyor, Ocak da geliyor. Hem havalar soğuk hem günler kısa. Şimdi bu mevsimde yumurta almamak aslında çok doğal. Özellikle bu Hint ırkı konusunda bu e, gayet doğaldır. Mevsim geçişi denen bir şey vardır. İşte hayvanlar tüydeydi, tüyden yeni çıktı, işte bir nevi dinlenme diyeceğiz. Şimdi konumuza dönecek olursak, yani neden yumurta yapmaz? Neden yumurta yapmaz? Şimdi arkadaşlar günler kısa. Bugün güneşin saat altı buçuk yedi gibi e, çıktığını hesap edersek, akşam yine aynı e, saatlerde beş buçuk altı gibi güneşin battığını düşünecek olursak, e, bu on bir saat gibi bir zamana tekabül ediyor. Şimdi bu kadar süre içerisinde bu tavuk kendi gelişimine mi e, yemlensin, e, yumurtasına mı yemlensin? Şimdi şöyle bir şey var. E, tabii hepsi yumurtadan kesmez. E, diyeceksiniz ki e, o zaman neden böyle? Şimdi yumurta yapsa dahi günlük yumurta yapmaz. İki günde, üç günde bir yumurta atar. O da sağlığı, sıhhati, keyfi her şey yerindeyse e, ancak bu yumurtayı yapar ki çoğu yapmayacaktır. Neden yapmaz? Çünkü ışıklandırma gerekiyor. Bunların en az günde on beş on altı saat ışığa ihtiyacı var. Ancak hem yumurtasına hem kendine yetebilir. Bir de havalar soğuk, enerji kaybı çok büyüktür. Şimdi diyeceksiniz ki e, sen bunları yapıyor musun? Evet arkadaşlar, ben istediğim zaman mesela şu anda bunları e, yemliyorum. Burada suluğumuz da var. Ki şurada bir ampulümüz var göründüğü gibi. E, Ben istediğim zaman bunlar şu anda mevsimi değil zaten Hint ırkının da yumurta tavuğunda evet bunu yapıyoruz. E, mevsimi değil zaten şu anda Hint yavru almanın. Gördüğünüz gibi buradaki şu kamerada görünen yavrular bu on üç taneydi, kala kala altı tane kaldı. E, bitiyor, tükeniyor, ölüyor, hastalanıyor, soğuğa dayanmıyor. Hint ırkı soğuğa dayanmıyor, dayanmaz. Yani yavrular dayanmaz. Öyle büyüklere falan bir şey demiyorum. E, tüyünü, elbisesini giydikten, e, yedi sekiz ayını geçtikten sonra bir sıkıntı olmuyor. Fakat ufaklarda bu iş çok ciddi bir problem arkadaşlar. Yani ben gurk altında çıkarıyorum bunları. Belli bir zaman sonra anneleri bunları bırakıyor ya da bırakmasa da mesela şunun gibi şu anda e, sığmıyor. Yani altı tane şu anda altına zor sığıyor. Bir de bunların on dört on beş tane olduğunu düşünün. Hayatta sığmaz. Şimdi e, konumuza dönecek olursak neden yumurta yapmaz? E, hep birlikte zaten bunları konuştuk. Arkadaşlar ışıklandırma gerekiyor yumurta yapması için. Işık yetersizdir. Gün ışığı, gün e, yani günden faydalandığı saatler azdır. E, tüye girmiştir. Efendime söyleyeyim yem e, yetersizdir. Yeterince beslenememektedir. Zaten e, tüye girme zamanıdır. Yani bu işte geçtiğimiz ay e, hatta iki aydan bu zamana kadar. Ama bunları yumurtlatmak isteyen, çok çabuk değişime, yani tüyden çabuk çıkmasını isteyen arkadaşlar illaki olmuştur. Biliyorsunuz eczanelerde sağda solda belli ilaçlar vardır. Bunu deneyen arkadaşlar vardır ki ben yapmıyorum böyle şeyler. İlaç veriyorum. Öksürüktü, tıksırıktı, bilmem neydi. Ee, bu mevsim hastalıklarıyla ilgili. Başka da bir şey vermem yani tüyünü hızlı atsın bilmem ne etsin diye gibisinden. Şimdi e, yumurta yapması için arkadaşlar hangi ırk olursa olsun yumurta yemini dayayıp, ışığı dayayıp, suyunu, yemini, her bir şeyini tamam verdikten sonra hiçbirisi durmaz. İlla ki tüyde de olsa nasıl olursa olsun yeter ki yaşı geçkin olmasın ki Hint ırklarında bu durum farklı. Yumurta tavuğu değil bunlar sonuçta. Ee, evet. Yumurtayı kesinlikle kesmez diyeceğim. Ha gurk olur, gurk yatar, o ayrı bir mesele. Ee, altında yumurta bırakmasanız fazla fazla yumurta alırsınız ama yumurtayı gördüğü an iki üç tane gördüğü takdirde bu kendini hazırlar ve gurka yatar. Ee, Hint ırkları bu konuda çok şeydir yani e, kim ne derse desin e, çok acelecidir, çok e, anaçtır. yedi sekiz bazen on üç yumurta olur işte, illaki yatar. Ama altından sürekli yumurtayı aldığınız zaman bunu yirmi hatta kırk yumurtaya kadar çıkarabilirsiniz ama illaki ara verecektir bir yerde. Yatırmak istemeyebilirsiniz. E, folluk veya da başka bir şey e, olmayan bir yere kapatırsanız üç dört gün soğuk bir yerde, iki üç gün sadece e, kafes gibi bir şey de olur. Yani yatamayacağı bir yer. Hatta akşamleyin ne yaparsınız? Mesela onu yattığı yerden kaldırırsınız, bir tünekte bırakırsınız. Sabaha kadar üşüyecektir. Bir iki gün bu hareketi yaptığınız takdirde vazgeçer. Ve bir haftaya kalmaz tekrar yumurtaya devam eder. Yumurta almak isteyen arkadaşlar. Ee, şimdi bu ırklarda e, özellikle biz Hint'in üstüne düştük bugün. Aslında bir karma yapsaydık çok daha iyi olacaktı. Aşağı kümes daha müsaitti buna. Ee, sevgili dostlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomuzda e, bıldırcınları ele alacağız. Onların da nasıl bir yerde, nasıl bir şekilde bakılması gerektiğiyle ilgili. Tabii biz burada da e, bazı eksiklikler var. Onları saymayı e, geçtik mi artık söylesek mi bilmiyorum. Şöyle bir şey yapalım. E, tabii bütün bunların yanında da ısı çok önemli arkadaşlar. Yani dışarıda, havada, bahçede bıraktığınız hayvana istediğiniz kadar yem verin. E, ayakları ıslanıyor. Bu kışın e, yani e, bu mevsimlerde falan fazla üşümesi halinde gene e, doğasına döner, normale döner. E, dediğim gibi yani kapalı bir yerde tutulması gerekiyor. Fazla üşümemesi gerekiyor.